Derin bir nefes al ve içindeki yaşamın enerjisini hisset. Hayat bize her sabah yeniden başlama, sevgiyle dolma ve umutla ilerleme fırsatı sunuyor. Şimdi gözlerini kapat, içinden şu cümleleri tekrar et. Bugün sevgi dolu bir gün. Kendimi ve çevremdeki insanları olduğu gibi kabul ediyorum. Zorluklar karşısında gücüm, güzellikler karşısında şükrüm var. Bugünü en iyi şekilde değerlendirmek için elimden geleni yapacağım. Unutma, hayat bize ne getirirse getirsin. Onu karşılayan bizim bakış açımızdır. Kendine nazik ol, başkalarına sevgiyle yaklaş ve unutma. Bugün kendine bir iyilik yapmak için harika bir fırsat. Hadi bugünü bir ışık gibi yayalım. Sen hazırsan dünya da seni bekliyor. Sevgiyle ve umutla günün harika geçsin.